Bil batini, iç alemiyle uğraşıyor, iç alemiyle uğraşıyor. Ha, rabıta, murakabe, maşallah. Vellezî yehtemu bil batini ama ve ya'cizu aniz zahiri. Zahirde ise bu hal yok. Kalbe takıldı fakat dış taraf ihmal. Bu var ya feve mulhidun, bu dinsizdir diyor. Bu dinsizdir diyor. Bu dinsizdir diyor. Tarikatı var fakat ve ya'cizu aniz zahiri. Fıkıhta bir nasibi yok. Veya fetvalık bir konu olsa biz müftüyüz kardeşim, biz çok adamlar dinledik biz biliriz biz. Halbuki DÜŞÜNDÜĞÜ VE SÖYLEDİĞİ KİTABIN tam tersi. Tam tersi, mülhit diyor. Dinsiz diyor. Duyduk mu İsmail'a? Konuştuğumuz zaman hemen tavır koyuyorlar bazıları. Vay benim ticaretime karıştı hoca, bilmem ne, rızkımı kesiyor vesaire falan filan, şudur budur. Ben neyim ya? Veya burada konuşanlar ne? Ne bunlar peki? Biz hoparlör olmaktan başka bir şey değiliz arkadaş ya. Hoparlörden ezan okunuyor. Ezanı kim okuyor? Hoparlör mü okuyor? Yo ya. Mikrofona üfleyen bir hoca var, o okuyor. Biz burada affedersin yani en fazla bir borazanlık yapıyoruz. Ama bunları söyleyeceksin, söyleyeceksin. Bir defasında bir hoca efendi, burada efendiyle bir konuyu tartışıyorlar. Eski Hatmacı odasında. Tesadüfen de ben içeri girdim. Dedi ki kim o ya dedi içeri giren efendi. Efendi nasıl işte ben, affedersiniz. Ya gel dedi, şu hocaya bir şeyler söyledi bana. Efendi nasıl dedim ben, affedersiniz yani. Zaten anne buradasınız dedim, biz kimiz ya falan. Şöyle döndü ona. Meğer konu şu. Bu hoca efendi Kur'an kursunda kızları yetiştiriyor. Ondan sonra üniversite hazırlık kurslarına gönderiyor. İşte üniversiteye gidecek bu kızlar. Efendi diyor ki izin verme diyor. Eğitime kimse karşı değil. Üniversiteye kimse karşı değil. En büyük eğitimciler peygamberlerdir. En büyük mektep, üniversite Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Ashab-ı Suffesi'nin peki eğitim görmüş olduğu kabrin arkasındaki 50-60 metrekarelik yerdir. Ama bu programla mı peki eğitim yapılacak? Eğer bir kız sınıfta doğuruyorsa, eğer yeni bir kız yurdunun rekorları, pimaçları 6 ay içerisinde tıkanıyorsa, lağımcı gelip pimaçları açtığı zaman 2 aylık, 3 aylık çocuk cesetleri görüyorsa helada, bu eğitim neyin eğitimi ya? İnsan dinden çıksa bir kelime-i şehadet getirir, dine girer arkadaş. Allah göstermesin. Ama namus gitti mi? Namus bir daha geriye nasıl gelecek? Böyle çirkin bir eğitim, böyle bir programla eğitim, eğitim mi yoksa eritim mi? Öğretim mi yoksa öğütüm mü? Sen karar ver.
Ne diyorduk orada? Asıl mesele neydi? Ha, ondan sonra ben sustum tabii. Efendi şöyle baktı ona. Bana bak dedi, sen dersli misin dedi. Dersliyim dedi. Bana emir var dedi. Kızını üniversiteye götüren tarikattan at, çık dışarı dedi. Ben hayatımda ilk defa gördüm bu halini. Ben de memurum. Şimdi hoca burada konuşuyorsa biz memuruz arkadaş. Bana hoca sen şunu söyledin, tamam mı? Şunu söyledin, bana kitapta yerini göster. Sor kardeşim, hakkındır ya. Din don lastiği değil ki ben böyle çekeceğim, o böyle çekecek. Dine zam yapma, dinde iskonto yapması, yapılması yetkisini bana kimse vermedi ki. Ben de vazifeliyim, ben de bir görevliyim yani. Günahta belki yarışa girsek sen beni geçemezsin, ben seni geçerim. Ama kaderin cilvesi, Cenab-ı Hak bizi buraya oturttu, seni oraya oturttu. Bektaş'ın dediği gibi herkes haddini bilecek arkadaş. Ne diyor burada? Tarikatın var ama fıkhın yok diyor. Zahir taraf yok. Devamlı kendi karına, kendi menfaatine yont yontabildiğin kadar. Mülhit, seni gidi dinsiz seni diyor. Bu adama kız verilmez. Eğer kızı da kendi kafasındaysa kızı alınmaz. Bu adamla aynı beraberce sofraya oturup yemek yenmez. Bu adamın elinden su içilmez. Bu adamın cenazesi kılınmaz. Bu adam kılınsa bile diyelim kıldın. Bu adam götürülüp de bir Müslüman kabristanlığına defnedilmez. Bu adam mezardan kalkarken Muhammed Mustafa ile beraber kalkmayacak. Veya peki dinsizlerle birlikte kalkacak.